Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim ismim Berat Demirel. Yunus Emre Ortaokulu 8. sınıf öğrencisiyim. Grubumun adı Manisa. Vav Kuşağı yarışmasında 4. görev olarak Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülük faaliyetlerinden biri olan geleceğe daha yeşil bir dünya bırakmak adına bir iyilik bir fidan görevini yerine getireceğiz inşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim ismim Onur Kocabaş. Yunus Emre Ortaokulu 8. sınıf öğrencisiyim. Grubun adı Manisa. Vav Kuşağı yarışmasında 4. görev olarak Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülük faaliyetlerinden biri olan geleceğe daha yeşil bir dünya bırakmak adına bir iyilik bir fidan görevini yerine getireceğiz inşallah.
Arkadaşlar, unutmayalım ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden herhangi biriniz kıyamet kopuyor olsa dahi elindeki fidanı diksin buyuruyor.